Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Freeze Ray oynuyoruz. Laf fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk turumuz başladı. Şöyle devam edelim. İlk roundu kötü bir şekilde kaybettik. Sıkıntı yok. İkinci roundda intikamını alacağımı düşünüyorum. Rakip biraz fazla iyi oynuyor. Bir bomba geldi. Önümdeydi adam. Nereye gittiğini şu an anlayamıyorum. Gördüm. Ee, şu an sanırım adamla birbirimizi arıyoruz. Lan! Yanlış bir şekilde bombamı attım. İkinci roundda kaybettik. Neyse, sıkıntı yok. Belki bir comeback. Adam gerçekten bayağı iyi oynuyor. Bu sefer iyi ilerledim de üstüme atladı adam. Neyse, üç sıfır oldu. Büyük ihtimalle bu roundu kaybedeceğiz. Bu oyunu, yani bu turu. Bayağı fazla vurdum arkadaşlar. Ama yine kaybettik. Bir şekilde yine vuruyor. Bilmiyorum. Tam da mermi değiştirirken. Sıkıntı yok. Bizi görmedi sanırım. Bayağı vurdum arkadaşlar. Ya bu sefer de bayağı iyi vurduk. Neyse, sıkıntı yok. Bu ilk oyunumuzu kaybettik. Hızlıca ikinci oyunumuza gelelim şöyle. Ee, yine aynı harita olsun. Bakalım ikinci turda kazanabilecek miyiz? Diğer turu beş sıfır bayağı bir kötü bir skorla tamamladık. Bu sefer direkt bombayla başlayacağım. Şöyle.
Adam sanırım bir şey var adamın. Ping oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben bir pingimi kontrol edeyim. Benlik bir problem yok. Neyse, sıkıntı yok. Ay anasını. Bayağı iyi bombayla beni uçurdu. iki sıfır oldu. Sıkıntı yok. Kazanacağımı düşünüyorum bence bu ele, bu oyunu. Çok bomba kullanıyor bu arkadaş. Ve çatılardan atlıyor. Çatılardan atlayıp fazla bomba kullanıyor. O yüzden yeni kötü gidiyor ve bu arkadaşın silahı farklı. Sanırım. Bir bomba daha attı. Bayağı fazla vurdum. Tam mermi değiştirirken geldi. Son round. Bunu kaybetmemem lazım. Bayağı bir canımı götürdü bombayla. Ve gerçekten de öldürdü. İkinci roundumuzu da kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.